Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GülmemeChallenge yapacağız. Bakalım gülecek miyiz yoksa gülmeyecek miyiz? Survivor Man kanalındaki Survivor videolarına bakacağız şimdi. Evet, başlayalım. Netflix'in müziğini koymuş adam. Başla.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Bu ne la?
Bu ne la?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Komik değildi bu.
Sanki 18 yaşında ergen.
Belki 18 yaşında.
Allah'ın cezası.
Abi nefes alırken kazayla birinin içine
Tolunay iyi de bu komik değil ama.
Küçük tolu çekiyor.
Abi bunlar komik değil.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki.
Açın kapıyı!
Açın
Kapıyı açan size diyecek ki.
Kapıyı açamıyorum yarra.
Nasıl açamıyorsun lan, kendine çek.
Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız.
Bu da komik değil ya.
Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Tamam, kolay gidiyoruz. Hiç sıkıntı yok şu anda.
Sokaklar benim olur yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Tokyo çok iyi değil miydi? O dönemde hala da iyi de.
200 yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim. Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru.
Merhaba, ben Ezgi.
Ben de
Diş hekimim bana Pro Expert kullanırsam işin uzmanı olacağımı söyledi. Sonuç gerçekten muhteşem olacakmış.
Tükürme lan.
Daha ilk fırçalamadan itibaren dişlerimdeki inanılmaz değişimi fark ettim. Hatta diş hekimim de farkı gördü.
Burhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
Fransızca bu oluyorsa ben de çok güzel konuşurum yani.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bu Fransızca çok acayip bir şeydir. Neden? Dinlemesi çok keyifli geliyor. Adam size küfür etse şiir okuyor zanneder. Bacadan böyle pat diye Noel Baba düşse bıyıklı sakallı böyle geyikleriyle ne yaparsın?
Bacamız olmadığı için düşünemiyorum, bilmiyorum.
Teyze sen de bizi trolledin
Teyzene laf soktum bile.
Öyleyim ben.
Bu komikti bak, buna gülerdim ama gülmeyeceğim.
Berhudar sen misin? Evet. Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
Hadi bindir. Hadi binme de görek şimdi. Hadi bak, binme de görek.
İki tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim. Piç.
Buldun mu?
Komik değil bunlar.
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem. Benim o.
Ver dedim sana.
Benim o.
3 gün önceden kurutulmuş 2 adet at yarrağı toz şeklinde.
Huysuz.
Bunlar komik değil abi ya. İlla küfür edince komik olacak diye bir şey yok. Hiç
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya. Bağır! Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Üf. Ne laf soktu amma.
Bir şey diyeyim mi sana? Ben sana. Jurox adamın son iki harfidir. Davut bu 053 TL göndermiş. Bak Kemal, alıyorsun bu 3 lirayı, babaya tavuk dürüm ısmarlıyorsun.
Kendine müzisyen.
Babaya selamlar demiş.
Babası mı bu acaba? Yorumlarda belirtin.
Adamın son iki harfi ne ya? O ne demek? Adam. Son iki harfi. Adam. Am.
Komik değildi.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek.
Abi hiç komik değilmiş bu video.
Yatamam evde yatak döşek, çıktım dışarı açtım trap.
Sadece
Kafam şimdi fişek fişek.
eski şeylerden göstermiş yani.
Yeah, geceler Cihangirli heceler, elit poşik turistler, sokaklar ve polisler.
Bir şey yok bu videoda. Çok komik değil. Beni çok zorlamadı.
Viski döküp sevişelim.
Sizi zorladı mı?
Natali diyor peşin alim.
Güldünüz mü hiç? Yorumlara yazın.
Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok bu şaka bir.
Aşık olabiliyor musun?
Aşk güzel şeydir aşk.
Bir şey oldu.
Benim aşkım olur musun?
Dayı yoksulluğunda bu kadar robota sarıyorsun ha.
Evet, adaya şu an izdivaç yapıyoruz.
Aşkım olur musun?
Birbirimize pek uygun değil.
Niye? Benim gibi bir yakışıklı gördün de beğenmiyorsun. Hadi bir de öpücük alayım da hadi bay bay.
Öpücük at ada. Ada öpücük at.
Hani? Ay canım, sen benim canımsın.
Ay,
Teşekkür ederim aşkım.
Hadi hiç gülmeden başaracağız bu videonun sonuna.
Para para bir şey, para para değil de sanatımı güzel yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şimdi bir görsellikte takacağım. Eskiden luga luga iyi de küçük kasa
Eğer bir T-Rex sizden 50 kuruş isterse yanına gidip ona sarılın ve kalbini okşayın. Böylece size zarar vermeyecektir.
Hayırdır la T-Rex?
50 kuruş versene. Oğlum post doğruymuş lan. Telefonum nerede amına?
Yok abi, bu video çok komik değildi. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Hiç gülmedik ama ha.